Geldiniz. Ee, iyisiniz inşallah. Sendik data yapıyor şu an. Streaming'e geçti. Geçtim bakayım. Evet, geçmiş. Oyunun ismi Omega Crafted. Mı? Ay tamamdır. Yarım saat şuna bakarız ya. Ne varmış? Kendi dünyamızı oluşturduk ama. Garden Open. Bunun vurdukça canı gidiyor mu acaba? Eksi dört. Bir saniye. Benim canım gidiyor. Ben niye vurursam ona? Gel. Gel gel. Şu geyiğe saldırsak ne olur? Bakalım. Dur kaçma. Ha, şey madde ham madde lazım. Yani e, kazma lazım ki onu e, açabilmek için. Değil mi? Zekice bir şey. Yerden bir şey aldım. Bu mantarlar yeni mi? Hiç baktınız mı? Bilgisayar kasmasın diye çok şey yapmamışlar. Grafik vermemişler. Gel canım gel. Gel.
Deer. Geyik oluyor değil mi? Ha, yüzme efekti varmış. Yüzebiliyormuşum ya. Sen şurada bir şey gör. Ha, taşı alabiliyorum. Stone'u alabiliyorum böyle. Odunu şuraya koyduk. Açlıktan öleceğim mi acaba? Öyle bir şey var mı? Suda yüzemezsin ya geyik. Benim niye canım gitti ya? Şekerpare. Kendi dünyamızı oluştururuz da. Ah. Onu ben alayım ya. Mantarı da aldım. Sağ olasın. Uuu, gel gel. Tab tuşu bunu açıyor. B'ye bas. Ee, eti alayım ya. Eti veriyoruz yani. Vermem eti. Et benimdir. Boot aldık. Şimdi tam önümde bir yerde bir şey olması lazım. Burada mı var? Mezar taşları. Bakacağız bakalım neler var. Ne kadar chat aktifsiniz ya, vallahi çok aktifsiniz. Teşekkür ederim.
Eksi iki. Bu canım mı gidiyor? yirmi bir, yirmi, evet yirmi bir oldu. Aa, geldim yer. Hmm. Tamam. Belli bir şekilde şey yapabiliyoruz. B'ye basayım bir daha. Hmm. Bakayım neler var. Dekoratif. Hmm, cannot bu oraya yapamıyormuşum. Basic olan şeyler. Şey yapabiliyorum. Single container. Ha, odunla şey. Ama bunu da yapamıyorum. Ee, building. Ha, poin'im yok. Bunları öğrenemiyorum. Mission ne? Coming soon, yakında gelecekmiş. Bu oyunun betası olduğu için arkadaşlar çok fazla bir şey yok. De server'ı kendim kurdum. Burada yazım var ya. Open mı? Yumruk attım. Taş açılsın diye yumruk attım. Yani bu oyunu bilmiyorum. Ee, alır mısınız, oynar mısınız? Ama böyle takım oyunu arkadaşlar. Birlikte oynayacağınız bir oyun. İzleyenler için şimdiden teşekkür ederim ama bu kadarlık bir şey yapabilirim. Çünkü oyun çok e, interaktif değil. Sağ olun izlediğiniz için teşekkür ederim YouTube. Twitch devam.